Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere rengine renk akvaryum oluşturmaktan bahsedeceğim. Yani hangi aynı renkteki balıklardan e, tek renk akvaryum yapılır, hangi aynı renk balıklar birbiriyle yaşar, o balık türleri hangileridir? Bu videomun ilginç konusu. Her akvarist akvaryumu ile gurur duymak ister. Gerçekten de güzel görünen bir akvaryum adeta bir sanat eseridir. Dekorun, bitkilerin, balıkların birbirleri ile uyumu görsel olarak bir şölendir. O akvaryuma bakarken aldığınız mutluluk hiçbir şeyde yoktur. Bunun için akvaryuma koyacağınız birçok dekor ya da kaya parçası, çiçekli bitkilerin akvaryumda açması, akvaryumun güzel görünümüne ışık katar, parlaklık katar, renk katar. Renk deyince akvaryum balıklarınızın hepsinin aynı renk olmasını ister misiniz? Tabii ki bu uyum beslediğiniz balıkların renginin yanında mizaçlarının da birbirine uyumlu olması gerektiğini ortaya koyar. Şöyle ki, e, sırf kırmızı diye Japon balığını kırmızı aravana ile birlikte koyamazsınız. Veya takımınızın renklerini taşıması için sarı prenses ile kırmızı ya da lacivert bir diskus yan yana gelmez. Akvaryumunuz için balık seçerken düşünülmesi gereken çok farklı şeyler vardır. Akvaryum meraklarının çoğu belirli bir ortam etrafında kendi akvaryumunu yaratırlar veya belirli bir balık grubunu seçerler. Örneğin Amazon nehrine özgü türleri kullanarak bir Amazon biyotopu akvaryumu oluşturulabilir ve bu ortama uyan ve doğal ortamlarında bulunan su değerlerini oluşturabilirsiniz. Birçok akvarist akvaryumunu kurarken alacakları balıkların rengini pek düşünmez. Eğer gerçekten hem görünüş hem de renkli bir ve parıldayan bir akvaryum yapmak istiyorsanız balık renklerine de dikkat etmelisiniz. Tatlı su balıkları her ne kadar tropikal tuzlu su balıkları gibi renkli olmasa da gene de çok hoş renkleri olanları da vardır. Şimdi renklerine göre en çok tercih edilen balık türlerine bir bakalım. İlk rengimiz mavi. Bu renk çok genel bir renktir aslında. Birçok tatlı su balığının rengi mavidir. Elektrik mavisi ya da koyu mavi parlayan renkler bu renge sahip balıkları çok cazip yapar. Bu balıklara örnek beta balığını verebiliriz. Tabii ki bir e, birçok mavi ciklet türü de vardır. Örneğin Demasoni, Yunus, elektrik mavisi acara, kobalt mavisi zebra gibi. Bunun yanında barokelli cüce ciklet, mavi enyasa gibi peacock türleri de bulunur. Full blue lepistes, mavi noktalı gromiler ve diğer mavi renkli su balıklarıdır. İkinci rengimiz kırmızı. Akvaryumlarda neredeyse en çok olan renklerdendir. Hemen hemen bütün akvaryumlarda kırmızı ya da ona yakın renkler mutlaka vardır. En popüler kırmızı balıklar ne derseniz, bunda en başta Full Red Lepistesler en sevilenleri arasındadır. Gene kırmızı beta balığımız olmazsa olmazımızdır. Bunun yanında gene müce-, kırmızı mücevher balığı, her akvaristin favorisi kırmızı diskuslar ve tabii ki dünyanın en değerli balıklarından kırmızı arovana. Bunun yanında kılıç kuyruk, plati, kan kırmızısı karidesler, rasboralar ve papağan balıklarını sayabiliriz. Üçüncü rengimiz yeşil. Bu renk genelde akvaryumlarda pek olmayan bir renktir. Bu yüzdendir ki yeşil danio zebra, glotetra ve papağan balığı gibi genellikle laboratuvarlarda üretilen bir renktir. Ama gene de doğada yeşil renkli balıklarımız da vardır. Buna en güzel örnek gene beta balığını verebiliriz. Amazon'da yetişen yeşil tetrazon, zümrüt gökkuşağı, tabii ki gene yeşil lepistesler, green terror de bu renk balıkların en başında gelir.
Dördüncü rengimiz sarı ya da altın renkli balıklar. Eğer akvaryumunuza gerçekten kalıcı bir ışıltı ve renk katmak istiyorsanız bu renk balıklar bu iş için mükemmeldir. Hiç kuşkusuz ki bu balıkların en önde geleni sarı prensestir. Bu balığı anlatmaya saatler yetmez. Ciklet severlerin en favori balığıdır. Ayrıca gene altın renkli Japon balıkları, moli balığı, sarı peacock cikletler de bu rengin en önde gelen temsilcileridir. Gene laboratuvar ortamında üretilen sarı renkli balıklar da vardır. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız kanalıma üye olun. Bana destek olmak için videolarımı beğenin ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.